Kasayı balkona aldık. Şimdi kompresörle genel temizlik yapacağız. Normalde kasanın çok kirli olduğunu düşünürsek bütün deliklerinden hava vermeye başlayalım. Normalde dediğimiz gibi tüm deliklerini rahat rahat ferahlatacak şekilde fanımızı tuttuktan sonra parça temizliklerine başlayabiliriz.
Büyük parçaların temizliği eşimdeyken küçük parçaların temizliği bendeydi. Geçen hafta bunları bayağı bir temizlemiştim. Yine de temizlik istiyor aslında.
Şöyle yine de gösterelim bir, gayet temiz görünüyor.
Yine de bir küçük küçük tozları var. Onları beraber alabiliriz.
Bunu nasıl temizlediğini göstereceksin galiba, değil mi daha önce? Tamam.
Bunu ıslatmamız lazım yalnız.
Neydi? Normal suyla mı? Ama bu sefer su karıştırmayalım. Nasıl yaptığını göster sadece. Çünkü başka parçalar şeyler sıkacağız.
Tamam. Bunları hafiften ıslatıp tabii suyunu da şu şekilde alıp teker teker bunların içine girdim. İç kısımlarına da aynı şekilde. Orada bir iz şeklinde toz kalıyor. Bunların pisliği de tabii orada kalıyor. İkinci bir şekilde temiz bir pamukla da tekrar alıyorsunuz. Bir tur daha geçiyorsunuz. Daha bir temiz oluyor. Daha bir parlak oluyor gördüğünüz gibi. Buralarda da biraz kalmış. Onları da o şekilde şeyle alabilirsiniz.
Tamam. Bugün ekran kartının fanını komple sökeceğiz zaten. Ve fanı tekrar temizleyeceğiz.
Bunların şu siyah şeylerin içine de şu şekilde girebildiğiniz yere kadar şuralardan girebiliyorsunuz aslında. Zarar vermeyeceğinizi düşünüyorum.
Evet, bu normal temizlik.
Buralara bayağı girmiştim ben. Şu şekilde.
Bu normal temizlik. Kartı riske atmadan normal bir şekilde temizlemiş oluyorsunuz bu şekilde yaptığınızda. Ama biz bu sefer ses kesilmediği için fanı sökeceğiz ve komple bir temizlik yapacağız.
Şuralardan sanırım bayağı bir sökeceğiz.
Evet. Bunun da değil.
Bu sefer kuru yapmamız gerekiyor galiba.
Şu an emin değilim. Sadece deneye deneye gideceğiz. Devre temizleyicisi gerekebilir, pas sökücü gerekebilir. Fanın neresi ses çıkarıyorsa orayı çözmeye çalışacağız. Çünkü temiz olmasına rağmen fan çok fazla ses çıkartıyor. Şimdi senden dikkat etmeni istediğim şey macun. Macunu bozmamamız lazım. Çünkü yedek macunum yok. Bağlantı kablosunu da söktük. Şu an görüldüğü üzere fanımızı ayırdık. İşlemcide olduğu gibi bunda da yine bir macun vardır.
Şu macun da mı silinmeyecek?
Evet, silinmeyecek.
Tamam.
Fanımız bu şekilde. Şimdi fanın mümkün olduğunca temizliğini yapmaya çalışacağız.
Tozları direkt alıyorum ben.
Tamam.
Olmazsa şu şeylerden yapacağız.
Ben de bu esnada fana bir hava tutmak istiyorum.
Pamuğun ucuna pislik geldikçe biraz biraz alarak temiz şekilde devam edebilirsiniz.
Plastik katmanımızı da soğutucu devreden ayıracağım. Şuradaki vidalarla. Ve plastik katmandaki sese sebep olan sıkıntıyı bulmaya çalışacağım. Tabi umarım bunun sonunda ekran kartımı bozmamış olurum. Biz de deniyoruz. Hep beraber temizliği öğrenmiş olacağız. Evet, ayırdım. Görüldüğü gibi burası pislik içinde. O kadar hava tutmamıza rağmen. Pervaneleri ayırmayı düşünüyorum şimdi de. Şu iç kısımda vidalar mevcut. Ondan sonra bu soğutucu parçaya da geçebilirsin gözden. Şunun içinde bayağı kirlilik var.
Tamam.
Evet, 3 vidayı çıkarttığım zaman bu şekilde pervanemiz de ayrılıyor.
Pervane motorunun olduğu kısma devre temizleyici sıkmak istiyorum. Umarım bir şey olmuyordur. Devre temizleyici birçok şey zarar vermiyor olarak geçtiği için bu riske girmek istedim. Bu parçaları dediğim gibi devre temizleyici sıkacağım.
Birkaç yer ıslatılması gerekiyor. Teneke ve şey.
O kadar şey yapma. Sorunumuz orası olmadığı için
Tamam. Bu tamam o zaman, çok şey kalmadı.
aralardan girecek şekilde sıktım ve kurumaya bırakacağım. Gözde bu tarz şeylerden sıkılmadan iş yapabiliyor ve şu an ekran kartı olması gerektiğinden daha temiz bir hale geliyor.
Zarar verebileceğim yerleri söyleyebilirsin.
Yani o kısmı
Bayağı haşin davranıyor olabilirim.
çok sıkıntı olmaz. Çok bastırma sadece yeter. Zaten gayet de iyi temizlemiş. Son turu olabilir bu.
Bu da pek yoktu zaten. Şurası temizlendi. Bayağı ağ tutmuştu falan.
Tamam. Gayet güzel bir şekilde temizlenmiş.
Aralar.
Bu parçayı nasıl yapalım?
Bunu biraz şey yapabiliriz.
Ama buraya değdirmiyoruz.
Ne oldu? Ha, tamam.
Ben buna bir hava tutuyorum. Getiriyorum. Bütün tozlar yapışmış. Bunları bir sadece peçeteyle alsak bile bence olur.
En çok arkada zaten.
Ben de bu esnada fanları tekrar takıyorum. Bu bir işe yaramış mıdır bilmiyorum. Tahminiydi sadece. Devre temizleyici sıkıp içindeki pisliği alıp belki pervane plastiğindeki sesi kısılır diye bekliyorum. Sonuçta temizledik, havamızı tuttuk. Mümkün olduğunca eskisinden daha temiz ama 7 yıllık bir kart olduğu için 7-8 yıllık zaten sorun çözülmeyebilir. Tekrar vidalayalım.
Daha çıkacağı benzemiyor.
Tamam, yeterlidir o zaten. Umarım ses kesilir. En son bir daha ses testi yapar. O videoyu da sonuna ekleriz. Öncekiyle beraber.
Başka parça var mı?
Fana bir bakabilirsin, temizleyecek bir şey var mı? Onun da altındaki macuna dikkat ediyoruz. Şu an macun değiştirmek istemiyorum çünkü. De yeni taktığımız için büyük ihtimal bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama yine de istiyorsan bir hava tutabilirsin. Pervanelerimiz tekrar takıldı. Panelimizi takalım. Bu bilgisayarı yıllardır çok fazla söküp taşıdım şehirden şehre, İstanbul, İzmir arasında. Ya daha doğrusu bu ekran kartın diğer parçalarım yeni ama sanırım o esnada taşınmalarda ya da bilgisayarın aldığı darbeler sonucu bilemiyorum. Bir vidası eksik. Onu da bugün fark ettim. İlk kez söküyorum fanları. Sökerken de fark etmişsinizdir. 4 yerine 3 vida çıktı. Belki de böyledir, bilemiyorum.
Kablosu buraya mı takılıyordu emin de değilim ama.
Orası olması lazım. 3 tane tel vardı çıktığında.
4. Kablomuzu taktık. Şimdi vida yerlerine oturtuyorum. Ekran kartımız tamam. Bir arıza yapmadıysa zaten video sonunda test etmiş olacağız bilgisayarı. Ekran kartı fanı nasıl sökülür? Tekrar yerine nasıl monte edilir? Burada da görmüş olduk. Kablo kısmında fark edenler olmuştur. Bir hata yapmışım. Eski olduğu için sanırım kablo hiç çıkarılmadığı için komple paneli sökmüşüm. O paneli de tekrar yerine taktım. Yani bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Şu an ekran kartımız bütün parçaları yerli yerinde ve takıp denemek için hazır. Daha önce işte bu kuleyi almıştık. Bu kuleden önce 60-70 derecelerde minimum bilgisayarım çalışırken, oyunlarda da 90-80 arasında gezerken bu fandan sonra normal çalışım 50'ye düştü. Oyunlar 60-70 arasında gezinmeye başladı. Şimdi bilgisayarımızı tekrar toplamaya başlayalım. Şimdi bilgisayarı tekrar toplayacağız. Gerçi bu parçaların çoğunu kullanmadık. Ama ben yine de buraya koymuştum. Ara yerleri fırçalayabilmek için diş fırçası çok işe yarıyor. Şu kenarlardaki tozu alabilmek için, fanların aralarına girebilmek için. Süngerle temizlik yapabildiğimiz parçalar var. Yani genel olarak plastik kısımların kenarlarını süngerle temizleyebilirsiniz. Şu an dediğim gibi yeterince kirlenmediği için pek işlem yapamıyoruz. Tekrar kirlendiğinde tekrar kullanırız. Devrelere değil de sadece metal parçalarda paslanma kısımlarını sıkabilirsiniz WD-40'ı.
Bunu da devrelerin üstüne direkt temizlemek için sıkabilirsiniz. Bu şekilde söylemişlerdi. Ben de ilk kez ekran kartının fanının motorunda denedim. Şimdi burada kısaca bahsedelim. Bu kasada şu şekilde bir SSD bağlantısı yapabildiğimiz vida delikleri var. Bu şekilde asılı duruyor SSD'miz. Arkalardan kablo geçirebildiğimiz yuvalarımız var. Siz de bilgisayarınızı toplarken ya da toplattırdığınız yere bu şekilde kabloların toplanmasını istediğini söylerseniz ana alan gördüğünüz gibi boş ve ferah kalır. Ve ana alana da herkes rahat rahat parça takabilir. Bugün de eşimin yapacağı gibi. Şu M2 SSD'sinin nasıl takılıp söküldüğünü göstermek istiyorum. Biliyorsunuz artık bu tip SSD'ler var. Anakartınızla uyumluysa gayet güzel kullanabilirsiniz. Samsung'un SSD'si. Ne kadardı? 250 GB SATA M2. İki tane yuva var bende bunun için. Daha sonra bir tane daha almayı düşünüyorum gerçekten. Şimdilik bu birinciyi kullanıyoruz. Bu şekilde ucunu taktıktan sonra burayı vidalamak kalıyor. Tüm işlem bu. Gayet basit. Bu SSD'ler daha ferah kalıyorlar. Bunların soğutucu panelli olanları var. Mesela anakartınızın modeline göre SSD soğutucusu şu şekilde devam ediyor ve bu SSD de ısınmıyor. Daha performanslı ve uzun ömürlü oluyor. Ayrıca SATA kablosu derdinden de kurtulmuş oluyorsunuz. Sonuçta benim diğer SSD'lerim için bu şekilde SATA kablolarını takıp onları da bir yere bağlamam gerekiyor ki kalabalığı engelleyeyim. Bu sorunlardan kurtulmuş oluyorsunuz. Bu kasada önde 3 fan ışıklı ve arkada bir adet ışıklı fanla otomatik olarak yani bu şekilde geliyor. 650 Watt power 80 plus power ile beraber geliyor. Ve power yuvası alt kısımda bu şekilde duruyor. Şu kısımda kablo gizleme. Arka taraftan kabloları buraya sokup gizleyebiliyorsunuz. Üst tarafta yine fan takılabilecek ya da sıvı soğutma takılabilecek alanımız mevcut. Ayrıca çok güzel toz filtreleri var. Mıknatıslı. Bunlar da toz girişini engelliyor. Mesela alt kısımda da var ve bu biraz kirlenmiş. Bunu da temizleyelim. Evet, bu şekilde de süngerle hemen bu alanı temizleyebilirsiniz.
Yani şu an buna girip hava tutmak istemedim. Zaten küçük bir parça. Hemen bu şekilde temizleyip süngeri de böylece kullanmış olduk. Evet Gözde, sen hiçbir şey anlatmıyorsun. Sıra sende. Bilgisayarı toplamaya başlayalım.